Lan.
Tüketici kredisi alacağız da düğün masrafları için.
Yürü lan.
Tipe bak, bakıyor tip tip.
Ben üç deyince fırlayıp çekiyoruz silahları. Kaç gündür atıp tutuyorsun ben aktörüm jönüm diye. Göreceğiz bakalım ne kadar iyi oynuyorsun bebiş.
Hocam ben sana şimdi bu bankayı bir soyarım. Soygun bittiğinde burada bulunan herkes gözyaşları içinde ayağa fırlayıp beni alkışlar. Ağlayarak alkışlar.
Hadi bakalım göreceğiz. Ne yapıyorsun lan?
Duyguya giriyorum.
Duygu kim lan?
Hocam duygu bir inek. Önümüzdeki Kurban Bayramı kısmetse dört arkadaş birleşip duyguya gireceğiz. Kurbanlık olarak. Hocam şimdi bu bir aktörlük terimi. Sen anlamazsın. Olayın havasına giriyorum. I'm into the airbrush. Hani sen böyle doğuştan girmişsin ya duyguya. Ya böyle kalmışsın mal gibi. İşte ben ona sık sık girip çıkabiliyorum. Duygu değişimi yaşayabiliyorum. Anladın mı beni? Eyvah, bu yine gitti. Bak buna aşırı dozda veri yükleyince çöküyor. Hard disk çöküyor. Evet, ne yapıyoruz?
Kaç dakika kaldı Engin?
On dört buçuk dakika kaldı.
Sıkı tutun.
Tutunuyorum. Başkomiserim siz bunu iyi kullanabiliyor musunuz?
Oğlum sen korkma. Ceyhan'da bundan çok kullandım.
Öyle mi?
Hazır mısın?
Ben doğuştan hazırım hocam. Action.
Unutulmaz, unutulmaz yaşadığımız Unutulmaz bize olanlar, yaşananlar nasıl olur unutulur.
Freddy stop.
Ne oldu lan?
Ne yapalım bir kez, kaçtı bu aşk vapuru. Peki o sahiller unutulur mu?
<laughs>
Ne yapalım bir kez, kaçtı bu aşk
Hocam, ben bu bankayı soyamam.
Niye lan?
Hayatımın en platonik aşkı bu bankada çalışıyormuş çünkü.
Unutulmaz, unutulmaz yaşadığımız unutulmaz bize olan.
Engin kaç dakika kaldı?
On iki buçuk dakika kaldı başkomiserim.
Pınar.
Ne Pınar'ı lan?
Aşk Pınarı. Liseden beri şarıl şarıl akıyor yüreğimden ruhuma doğru. Hiç değişmemiş biliyor musun? Orta bire giderken okulda memeleri çıkan tek kız Pınar'dı. Sırf bu süper özelliği yüzünden bütün okul hastaydı kendisine. En başta da ben tabii ki.
Sen o zamanlar sapık meslek lisesinde mi okuyordun abicim?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Aha. Allah!
Ne oldu lan?
Of, Pınar beni çağırıyor. Pınar beni çağırıyor. <laughs> Pın, pın, Pınar'ı. Pınar beni çağırıyor. Pınar beni. Pınar beni. Pınar.
Lan, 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 lan bırak oğlum şimdi Pınar'ı mınarı. Lan oğlum. Gidip başka bir banka bulalım kendimize soyacak. Yürü. Hadi.
Hayatta olmaz hocam. Hayatımın fırsatını kaçıramam.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Bizim şeyimiz yandı da. Yani sizin şeyinizle aynı oldu. Şeyler birbirine benzeyince şey oldu, şey yaptım ben de.
Ha, tabii buyurun. Size nasıl yardımcı olabilirim beyefendi?
Yok, biz böyle iyiyiz. Gelip bir merhaba diyelim dedik sadece.
Nasıl yani? Bir işleminiz falan yok mu?
Yok Allah'a çok şükür.
Aslında gelirken aklımızda süper bir işlem vardı. Ama bu arkadaş müzmin sapık çıkınca iptal oldu işlem.
Hmm, anladım. O zaman ben sıradaki müşterimi almak zorundayım. Kusura bakmayın.
Ya Pınar sen beni tanımadın mı sahiden? Ya iyi bak, iyi bak, iyi bak, iyi bak, iyi bak. Yakın gir, zoom yap, netlik ayarlarını yap bak.
Üzgünüm, tanıyamadım beyefendi.
E sen de haklısın tabii. Yani yıllar beni George Clooney'e benzettikçe lisedeki mizacımdan biraz uzaklaştım tabii. O zamanlar daha bir John Travolta havası vardı. Yani Grease like this. I got shit,
Kusura bakmayın beyefendi. Bugün biraz yoğunuz da.
Beyefendi, bana uzak yapıyorsun yani. Bu mu yani?
Bu beyefendi.
Son. Tamam. Tamam Pınar. Görüşürüz Pınar.
İyi günler.
To be continued. Kolay gelsin Pınar.
İyi günler.
Sen...
Yürü lan.